Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History iki Yemen serimize kaldığımız yerden sonsuza devam ediyoruz. Dostlar, artık yani hedeflerimize ulaşmakta biraz zorluk çekiyoruz. Yani tam hazırlanmadan girdiğimiz savaşlar yüzünden ülkemiz çok yıprandı. Ben bunun farkına vardım. Ben düzgün savaşmadığımı fark ettim. Yani nasıl desem, düzgün savaşmaktan kastım ne? Yani gerekli önlemleri almıyorum. Mesela şu adamın ekonomisine bakacağım. üç yüz yetmiş sekiz bin değil mi? Ben direkt şu başkent düşürmem lazım. Ki adamın böyle ciğerini kesip yani diye kalbine saplayabileyim. Ve ordu sayım teknik, ya tam ordu sayım fazla gibi gözüküyor ama teknolojik olarak çok geride kalıyoruz bu sefer. Yani çok sıkıntılar çektik. Artık ben bundan yaşanmamasından da daha tedbirli savaşları yapacağım. Ve şu an elimize bir hemen direkt bölümü başlar başlamaz bir savaşa gireceğiz. Hemen bak. Şu Arabistan var ya, yarım kalmış, kalmıştı biliyorsunuz ki Arabistan işimiz. Artık şunu bir noktalayalım. Ben çünkü artık kuzeye doğru çıkmak istiyorum. Ben buralardan sıkıldım aga. Vallahi billahi sıkıldım, sıkılmasına da bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Çok düzensiz dağıttım oraları. Aşırı bir düzensizlik oldu. Bir dakika, halledeceğiz aga, halledeceğiz. Bu arada sen video geçmeden önce hemen aşağıdan abone olup bildirimi aç. Video like at, bir de yorumlar kısmına yorumlarını yazmayı unutma. Bak bunda önemli, bunları yap ha aga. Abone olmuyorsun ama bari video like at yani. Şöyle on bini şöyle yapalım. on bin abone şey, on bin abone diyorum lan, bir dakika. on bin ordu. Şöyle beş bin ordu. Bir dakika, beş bin ordu. on bin beş yüz. İnşallah oraya beş yüz ordu göndermemişimdir dostlar. Sanki bir tık yanlış gönderdim gibi geliyor ama neyse, tamam, problem yok. Gerekirse basarız ordu ya. Nedir ki sanki? Vallahi nedir ki? Ama hiç güzel ordular çıkmıyor buralardan. Vallahi bak ben nüfusa, ben hiç adam akıllı nüfus yatırımı da yapmıyorum bak. Yani çok eksi, eksiğimiz var devlet olarak. Yani hükümet olarak daha doğrusu. Ee, yok, devlete suç attığım yok yoksa. Biz hükümet olarak gerekli önlemleri almıyoruz. Şimdi e, gönderiyorum aynen. Buraya da bir dakika lan gitti değil mi? Hani tamam. Bakalım şuraya acaba beş yüzlük ordu gönderdik mi? Ee, evet, beş binlik orduymuş, harika. Ee, Arabistan artık seni bir fişini çekelim bir beş tur sonra. Hemen artık bir senin de sonun gelsin. Ya buranın gerçek kralı biziz. Aga böyle bir gerçek var, buranın gerçek kralı biziz. Eskiden bizim ülkemiz üzerinde yaptığınız kötü emeller, İran'la güç yarışlarınız bizi bayağı bir yıpratmıştı. Artık e, biz uyandık. Biz yani uyuyan dev uyandırdınız diyebiliriz bence çok net bir şekilde. Şöyle oradan tam turu atlayabilirim. Evet, harika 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 harika. Ha. Özlemişim şu tabloyu görmeyi. Vallahi böyle e, hep bir tur, bir tane turda böyle bayağı bir şey eyalet almayı falan filan özledim bayağı bir. Ama hızlı bir şekilde bitirelim artık vallahi. Böyle gereksiz devlet üzerinde gereksiz vakit kayıpları artık istemiyorum ben. Ya halkımız da istemiyor artık. Haklılar da, çünkü biz çok güçlü devletiz ve gereksiz hatalarımız yüzünden çok uzuyor bu savaş. Aman başkent onlar başkent düştüğü zaman, geri onlar aldığı zaman yani bir moral yüksekliği, yani moralleri yerine gelecektir. Biz buna asla izin veremeyiz. Bak geri aldılar ama direkt kaybettikleri an umutları bir kez daha sert bir şekilde kırılacaktır. Evet, harika. Allah'tan sağlam bir ordu göndermişim oraya. Sen hatta komple şuraya göndereyim, ne olur ne olmaz. Yayılmalarını istemiyorum. Ne olur ne olmaz yani te-, tedbir alacağız bu saatten sonra.
Yapacak başka bir şey yok. Sen şuraları al bakayım. Sen de ooo şuraya çok güzel düşürürüz biz ya. Çok tam bitti diyebiliriz. Vallahi bitti diyebilirim ben. Daha şu an boşluk tuşuna basıyorum, evet. Harika. Irak kaç ekonomin var senin? Tamam. Sen de he- artık yavaş yavaş fark etmişsinizdir. Kuzeye doğru çıkıyorum aga. Kuzeye doğru çıkıyorum. Bak sen de işlerimi şu an geliştireceğim. Şu an bizim savaşmamız e, vakit kaybı olur. Çok büyük ikimiz de zarar görürüz. Bak yüz yetmiş iki eyaleti, yüz seksen dört eyalet aslında. Bir şey diyeyim mi ben? Ama dur şu an değil Mısır, bekle. Ama artık bir dakika lan. Ha bak şundan şu arasındaki şu ilişki ne lan böyle? İran, İr, şey, İran fethedilmesi çok kötü olur. Bak Irak fethedildiği zaman İran tarafından benim kuzeye çıkışım tamamen iptal olur. Ben işi gücü bırak. Etiyopya sen o Etiyopya çok fena yırtıyorsun. Bak seni unutmadım. Bak sana diyorum kaç bölümdür söz veriyorum bak seni işimi bitireceğim diye hala vermedim. İşini bitirmedim ama bitireceğim. Bekle az kaldı lan bekle. Şu orada bir araya gelsin de be. Oğlum ben kaç ordu kaybettim lan acaba? Keşke bak unutuyorum bakmaya da. Bakmamız da lazım aslına bakarsanız. Ama benim işi gücü bırakıp şu Irak'ı acilen fethetmem lazım. Bak işi gücü bırak acil Irak'ı fethet. Yunanistan sen sen kimsin burada? İran işte, işte İsrail şey fethetmek nedir lan senin neyine? Bu arada dünyadaki savaşlara bakalım. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya. Bu arada Rusya, Almanya bir önceki bölümde de devam ediyor sanki. Ne oldu bu durum? Evet, Almanya ve Rusya. Rusya da bayağı bir aslında ekonomik olarak geçmiş de büyük ihtimalle aynen tek bir ekonomiye İstanbul onların elinde mi? Vallahi bir üzdü bu beni. Üzdü. İstanbul'u Rusların elinde görmek üzdü. Neyse tamam yapacak bir şey yok. Ee, biz şu an kendi işlerimize odaklanmamız lazım. Ama bir bakmışsınız bir gün İstanbul. Ama ya o, o, o bir, zor biraz. Bak bu seride biraz zor. Oraya kadar uzayacağını zannetmem senin. Çünkü biz bizim amacımızdan birisi Arap Yarımadası'na hakimiyet kurmak, bu birinci aşamamızda. Artı ticaret yollarını ele geçirmek. Ki bunda kısmen geç. Ya Cibuti hala onların elinde. Cibuti çok önemliydi. Bak Cibuti'yi ele geçiriyor Etiyopya. Artık denize sınır oldu ve ekonomisi, ticareti genişledi bu yani. Ticaret hacmi genişledi böylelikle. Bu benim hoşuma gitmedi. Bayağı bir hatta zoruma da gitti bizim sayemizde. Ya kaptırdık güzel bir toprağı ya. Daha ne diyeyim ben. Neyse. Şimdi beş yüz bin ya ben ne kadar üç yüz bin ordu bassam aslında yeter. üç yüz bin ordu da yani basabilir miyim o kadar. Bak para var şurada, para var da işte ordu yok ya. Ordu yok abi, bir dakika ben şuradan aslında şuralardan bir deneyeceğim ya bir şeyler yapmayı. Ben ben video arkasında yapayım şu işi yani iyisi. Evet dostlar, ben gerekli ordu basımını yaptım. Orduları da sınırlara dizdim. Şimdi şöyle bir durum var. Bir dakika hatta şu gözetleme kulelerini bir dikeyim de bir. Ne kadar ordu olduğunu göreyim en azından bir. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Bir saniye bir yandan gözetleme kulelerini de dikiyorum ama şöyle gelin bakalım oğlum siz. Ha. Şimdi dostlar şöyle İran sınırlarına baksanız abi. Bu arada İran Türkiye ne yazık ki ee, doğusunu komple fethet, Türkiye Yunanistan gibi bir devlet haline geldi. Ama ona rağmen hala Yunanistan'dan güçlü. Ya helal olsun Türkiye'ye. Bakayım ben büyük ihtimal tek bir yerde. Aynen şuranın, şurası ele geçirilirse var ya.
Oo. Ama hala Yunanistan'dan güçlü. Ekonomik ve nüfus anlamında güçlü ama ekonomik anlamda çok güçlü. Neyse tamam, biz şimdi konumuza dönelim. Bayağı bir dikkat dağınıklığı yaşıyorum. Şimdi İran, ee, Irak işleri eksi doksan dokuz. İki tarafta birbirinden nefret ediyor. E, biz artık yani daha fazla yerimizde duramayacağız. Yoksa İran Irak'ı fethederse biz artık güneye sıkışmış kalırız yani. İran çok büyüdü. Çok büyüdü. İnanılmaz büyüdü. Yani artık adamlara karşı bir dur demenin vakti geldi. Ve böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ama bak şurada güzel ordu sayılar var. Seni şuraya gönderdim. Sen şuradan ilerle o zaman. Ee, adamların orada güzel ordu sayılar varmış. Şimdi hedefim şu. Bir dakika, anlatmayı unuttum ben lan size. Bir dakika. dört yüz elli üç bin ekonomi. Bir dakika lan, bu bizim, tamam. Pardon, özür dilerim. iki yüz on bir bin ekonomi Bağdat'ta bulunuyor. doksan yedi bin hemen Bağdat'ın yanında. Yani nereden baksanız şurada üç yüz bin ekonomi yatıyor. üç yüz bin ekonomi. Bu adamların ekonomisi beş yüz bin. Yani beş yüz bin ekonomi, üç yüz bini kaldı iki yüz bin. Onun içinde kırk altı binlik. Şurası da çok sağlam ekonomisi var. O yüzden hemen şu Ürdün kısmını bitirmeye hedefliyorum, amaçlıyorum. Umarım başarılı olurum bu arada burada bu konuda. Bir dakika, o zaman sana şuraya göndermeyelim de şuraya gönderelim aynen. Şurada birazcık kısalım, şuraya gönderelim aynen, tamam. Şimdi belirli yer, yani anlasız getirin. Bazı yerlere biraz daha fazla, biraz daha az ordu dizmemin sebebi de bu dostlar. Çünkü bazı noktalarda, bir dakika hatta seni şu öne süreyim de. Ee, çünkü bazı noktalarda daha fazla atak yapacağız. Hızlı bir şekilde ekonomik başkentleri nereye geçmem lazım. Ve Irak'ın acilen Bağdat kenti benim elime geçmesi lazım. Çok güzel bir ekonomi yatıyor. Bağdat ve Bağdat'ın yanındaki şehir. Şimdi bir dakika. elli yedi bin ekonomi değil mi? Şöyle gelsin. Şu seksen dört. Oo, çok sağlam bir ordum var oğlum şurada. Vallahi bak şuraların içinden geçerim şu an istesem. Ki geçiyorum da zaten. Ee, ama biraz temkinli ilerleyeyim. Çok da zarar vermek istemiyorum. Benim toprağım olacak. Oradaki hak da artık bizim vatandaşımız haline gelecek. Ama tabii bizim askerimiz olurlar onlar. Neyse. Ee, bu arada bir şey diyeyim mi? Şu orduyu da bence şuraya gönderebiliriz aynen. Çünkü kuzeyde epey bir ordu var. Aynı şeyi güney için de söylemek isterdim. Oo. Çok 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 sağlam bir ordu bak. Çok. yetmiş bin ordu. Nükleerim olsa var ya şu an oranın içinden geçmiştim. Evet harika. Şurayı bir önce bitirelim. Bak şurası mıydı fazla olan? Yok tamam. Bu arada bir şey diyeyim. Şu an ekonomileri kaç oldu? Bir dakika bakacağım ben. Bir dakika. Şunu şöyle e, güneye gönderebiliriz. Sanki şu güneyde biraz fazla ordu var gibi gibime geldi. Yani öyle hatırlıyorum sanki. Bu arada dostlar şu an Irak'ın yüzde otuz birini ele geçirdik. Harika. Şimdi otuz altı bin ordu değil mi lan? Aynen tamam. Bir an e, yanlış mı okudum dedim de otuz altı bin ordu var. Sağlam ordu lan. Şimdi hızlı bir şekilde Bağdat'ı ele geçirmeye amaçlıyorum. Amaçlamasına da dostlar e, gerek kalmayabilir. Kapitüle bile edebiliriz belki ya. Oo. Oğlum bunlar niye bu kadar bilmiyorum, yetmiş bin ordu ne lan? Yani sağlam derecede ordular var. Beni şaşırttılar, ne yalan söyleyeyim de. Tamam, tam moral bozukluğuna kesinlikle yer yok. Şimdi bak Bağdat gel buraya bakayım.
Bağdat düşebilir bak. Çünkü büyük ihtimalle Bağdat'ta ordu bulundurmuyorlar bunlar adam gibi. Ya inşallah öyledir. Şimdi buradaki orduları hemen acilen ee, doğuya göndermemiz lazım. Hemen çok çok acil bir şekilde. E, paramın eksi olmasının sebebi bu arada bir yandan arka plandan mallar yatırımına yüzde yetmiş beşlik bir bütçe ayırmam. E, kırk dört bin o sağlam bir ordu kaybettim lan orada. Başkente giremedim. Belki o ordu kaybını yedirmesem ya yine giremeyebilirdim. Yine giremeyebilirdim ama sağlam bir ordu kaybettim. Dur. Geri, destekler geliyor, biraz dayanın. Dişinizi sıkın. Ee, bir dakika sen o zaman şuraya git ya. Şurada çünkü çok fena ordu kaybı ya. Bir dakika. Şu an yüzde kırk dördü bizim elimizde ama şu an çok zorlandım ya. Vallahi bu kadar zor ya. Yemen serisi bu arada isimler kaydı, takılmayın ona fazla da. Yemen serisi bilmiyorum, topraklarımız mı çok değersiz. Sürekli istediğim bir ekonomi, istediğim nüfus elde edemiyorum ben ya. Cidden bak para sıkıntı değil. Bak şu parayı görüyorsunuz değil mi? Şu para sıkıntı değil. Ama nüfus çok sıkıntı. Ulan bak şöyle açayım şurayı. Hep yani nüfus çok seyrek buralarda aga. Şuralardan bastım zaten ordumun yarısından fazlasını. E, onun içinde Etiyopya var aslında da iki, iki milyon on, Etiyopya o zaman acil ele geçirmem lazım. Irak ama Irak önceliğimizde. Neyse tam odaklanalım bir ya. Vallahi dert ediyoruz habire bir şeyleri. iki saat konuşma yapıyorum. doksan üç bin oldu ne Allah'ım. Biraz e, tökezlelik gibi gözüküyor da. Gibi gözükmüyor, tökezlelik lan direkt. Vallahi direkt tökezlelik. O zaman ben bir açı bulmam lazım. Aslında bir şey diyeyim mi? Benim buradaki devletlerden aslında İran'dan ben bir geçişini alıp şuradan bir deneyim mi ki lan? Bir harekat düzenlesem ne olur ki sanki? Ne kaybederim? Kaybedecek bir şeyim yok benim. Bir dakika. Hareket puanı kaybederim tabii. O önemli bizim için şu an. Bayağı bir önemli hatta. Şuradan bir ordu basalım da sağlam derecede bir ordu basmak istiyorum. Hatta liman da inşa edeceğim. Bir an önce denize çıksınlar bak. Bir an önce hiç hiç geciktirmeden denize çıksınlar istiyorum hepsi. Bakayım bir. Ee, hareket puanım bitti lan. Hareket puanım bitti tamam. Ee, yapacak bir şey yok. Ama yok bir dakika lan var aslında bir dakika. Limanın yapımını iş. Of bir dakika ya dostlar, şu an var ya çıkmazdan yüz kırk altı bin oldu ne Allah'ım, çok güçlü saldırıyorlar çok. Geriden dolanmaktan başka çarem yok. Bir dakika dostlar. Evet dostlar, ben gerekli sayıda orduları ve gerekli hamleleri yaptım. Fakat dostlar bizim şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi bakın ben biraz bu arada bir iki üç tur oynatmış olabilirim. Onun dışında bir problem yok. Fakat seksen iki binlik ordu var şurada hayvan gibi. Ve bizim buna karşı durabilecek ordularımız bin iki yüzlük ve iki bin beş yüzlük ordularımız var. Duramayacaklar o kesin. Ben gerideki ordularla en azından belli hasarlar vermeye çalışıyorum. Bu ordular alamazlar. Orayı kesin biliyoruz. Fakat şöyle göstereyim dostlar. Geriden ben şu taraflardan, e, Hicaz bölgesinden, ya Hicaz diyorum, Hicaz bölgesinden gerekli ordu basımlarını yaptım ve, e, yola bile çıktılar. Benim planım şu arka taraftan da kuşatabilmek. Ben İran'dan askeri geçişini aldım dostlar bu arada. E, onun dışında e, Sudan bölgesini görüyorsunuz değil mi? Sudan bölgesinde de bayağı bir ordu bastım. Tabii bir sonraki, e, tur daha da fazla basmış olduk. Hatta ben şunları Şimdi şöyle bir araya getirsem daha iyi olur. Yani hareket puanım sıfırlandı. Ee, dostlar turumuzu atlayabiliriz. Bu arada ben şuradan da yayılma politikası yapıyorum. Elimden gelince kapitüle etmeyi de amaçlıyorum ama başarılı olmayabilir. Ama bir umut e, denedik işte dostlar. Evet. Umarım şuradan yayılabiliriz var ya. Bir dakika, şurada on iki binlik ordu var. Ee, bizim onlar he, yetmiş seksen binlik ordunun yetmiş binlik kadarını götürdük. Harika bak. Aha. Çok güzel yayıldık var ya şurada. Fena bir yayılış değil. Ama bak şurayı geri ele geçiriyor. O çok kritik bir durum yani, çok sıkıntılı bir durum. Ee, şuraya bir kısmını gönderebiliriz. Şu, onun dışında siz bir önce şurada bir araya toplanın be. Şuradan güzel sayıda ordular çıktı dostlar bu arada. Bir dakika, bir şunları bir araya geçeyim, size şu nüfus haritasını göstereyim. Yani burada öyle aşırı belli olmuyor açıkçası. Ama yapacak başka çaremiz yok. Neyse. Şu ordular bir araya geliyor değil mi şimdi? Aynen. Tamam, hepsinin emrini verdik. Onun dışında geldiğimiz zaman buraya. Geri ben şu ordularla pek bir şey yapamıyorum ama elimden gelince şu orduyu bitirmeye çalışıyorum. Şuradaki ordular dayansınlar. Destek geliyor. Bir kaç tur kalmış bakayım bir. Şöyle bir saniye dostlar bir. Şöyle bakayım şuraya. Ee, sekiz, yedi sekiz tur falan kalmış da. Şuraya mı göndersem? Neyse tamam, şuraya göndereyim. Aynen, tamamdır. Şimdi şuradaki orduların bir yandan yayılma politikasına devam etsinler dostlar. Olabildiğince yayılıp kapitüle etmeyi de amaçlıyoruz biz biliyorsunuz ki. yüzde kırk yediye kadar düşmüş ya orada ya. Bilmiyorum, belki yükselmiştir. Önceki halini unuttum ben. Oradan oraya, he doğru. Oradan oraya geçiş şeyi yok. Bir dakika dostlar. Şimdi tam o zaman yapabileceğimiz başka bir hareket kalmadı gibi. Ama şuradan güzel bir yayılabiliriz gibime geliyor. Ee, ama bize ordu lazım. Bak bize para var ama nüfus yok. Bak şu adamların, bir dakika bir. Yani şu adamların eyaletine bak. Bir de bizim eyaletimize bak. Nüfusumuz fazla olabilir ama ee, eyaletimiz de fazla. Eyaletimiz fazla ve yani çok orantısız bir şey. Mesela İran. İran'ın iki yüz on beş, bizim yüz doksan. Arada çok bir fark yok ve aradaki nüfus farkına bakın. Bu adamlar çok sağ. Bak şuralarda bir de bak şunu göstereceğim size. Şuraları görüyor musun? Türkiye'nin şu bölgeleri çok değerli bölgelermiş açıkçası. Onun da farkına varmış olduk. Neyse. Bu arada Rusya ne durumda lan? En son Rusya ile Almanya savaşıyordu. Evet. Halen daha devam ediyor gibi gözüküyor. Ee, tamam siz bir ara yani siz aranızda çekişmeye devam edin. Bu arada Çin ne durumda? Çin de Asya'da bayağı bir kükredi biliyorsunuz ki. Oo, kükremiş evet. Güneydoğu Asya'da iyice kendini göstermiş. Neyse tamam. Biz yeniden buraya odaklanalım dostlar. Bu savaş kolay bir savaş olmayacak gibi. Oğlum bizim bitirmemiz... Oo, oradaki elma işi iptal gibi. Evet. Oradaki yayılma işi iptal. Hatta benim topraklarıma girişler yapmışlardı zaten, topraklarıma girişi. İyice de sıklaştırdılar bunu ne yazık ki dostlar. Ee, bu kolay bir savaş olmayacak. Kesinlikle kolay bir savaş olmayacak evet. Ama şuralardan ordu... Aynen lan, aslında şurada fena sayıda ordu bas. Ya oğlum bizde nüfus yok ya. Vallahi bak paraya bak. Sol üstten param bak. Bir dakika lan. Ben bir de bir yandan mallara yatırım yapıyorum ha. Ee, biliyorsun ki nüfusumuz az. Biz bunu toparlamak...
Ya, ayıp değil mi şimdi? Ya ama niye yaparsın ki sen o toprakta? Hainlik be. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, şöyle bir durum var. Bir dakika, ben seni iptal edeceğim. Bir de seni de iptal edeceğim. Şu orduların yayılmaya devam etmesi lazım. Çünkü e, elimizden geldiğince biliyorsunuz ki bunun e, şey yapamaması için, nasıl desem, bu adamın, oo, hareket puanımız bitti mi? Bu adamı kapitüle etmeye de amaçlıyoruz dostlar. Bir dakika ya, o zaman ee, bana o zaman şuradaki şeyi de iptal edeceğim ya mecburen. Bir dakika dostlar. Şunu iptal ettim valla. Umarım başarılı olurlar. Bayağı bir ordu basım işlemini iptal ettim çünkü. Şu, şuraya şuraya da gönder. Hareket puanı bitti. Tamam, artık yapacak bir şey yok. Beklemedeyiz dostlar. Şimdi turumuzu atladım. Evet. Kaç sekiz? Ha, bir an seksen iki binlik ordu zannettim. Bu arada şurada da güzel ordu, ordularımız varmış lan. Bak İran kuzey tarafları falan bizim. Tamam mı? Ee, destek geliyor biraz. Dayansında on bir binlik ve beş yüzlük, e, beş binlik bir destek geliyor. Yoldalar. Fakat ne kadar işe yararlar ondan o biraz tereddütlüyüm doğrusu dostlar. Şuraya biraz bir destek gönderelim de. Başkente giremeyiz diye tahmin ediyorum. Sen de şuradan bir yayılmayı dene lan. Vallahi bir şey kaybetmezsin. Elimden geldiğince dediğim gibi kaptür etmeye amaçlıyorum dostlar. Ee, sen de şuraya git ya. Sen de şuraya alabilirsen al. Oğlum var ya, şu kuzey tarafı komple bu tür başarılı olursa öyle bir e, üstünlük elde edebiliriz ki aslında dostlar baktığınız zaman. Ya en son çare olarak ne düşünüyorum ben? Ama bak şuraya hmm, çoğunluğu salsın yine kalsın da alamayabilir orayı ama yine de bir geride de ordu bırakmak istiyorum doğrusu dostlar. Şimdi sen de şuraya saldır bakalım. Aynen. Tamam, bir de şurada ordu basımı. Oğlum bu tür hareket puanımız bence gayet güzel kullandık diye düşünüyorum. Bu arada şuradaki ordumuz bir araya gelmiştir diye. Aynen. Tam otuz yedi binlik ordu. E, hemen desteğe gelsin acilen. E, bayağı bir desteğe ihtiyacımız var bizim bu savaşta. Zorlu bir savaş ama biz bu zorlu savaşın içerisinden çıkacağız alnımızın akıyla. E, evet sekiz binlik ordu. İyi lan, fena bir ordu götürmedi ha orada. Sağlam bir ordu götürdü evet. Ee, orası düştü, o kötü oldu. Başkentten olan sınırımızı kaybettik yeniden. Evet, o kuzeyden yayılma işi iptal gibi gözüküyor bir tık. Oo, orayı da aldık. Oğlum fena değildi lan bu tur sanki. Bak orayı da kaybettik galiba değil mi? Tamam. Bak bir hatta dayanalım dostlar. Bizim geriden biliyorsun on bir. Ya oğlum şu ordular da az ya. Çok güvenemiyorum ben. Destek geliyor gelmesine de destek yani pek destek gibi de değil. Azıcık bir destekle yani pek bir şey yapamayız gibi geliyor. He. Biz yağma yaptı, yağma yaptığı için herhalde biz bu kadar hasar vere, verdir, verdirebildik belki de. Neyse tamam, bir yandan o ilerlesin de. Şu geriden ben sizi toparlayayım ya. Ee, şöyle yapalım o zaman. Şuna yapalım aynen şuna. Sen hatta şuradan siz de saldırın lan. Yo yo yo. Sizin yapacağınız hareketler pek bir işe yaramaz. Ben o yüzden hareket puanımı sizin üzerinize harcamak istemiyorum. Ama ben şu kuzey taraflarına bir ordu takviyesi yapmak istiyorum dostlar. Çünkü kuzeydeki ordu sayılarımız epey bir az. Yavaş yavaş videonun da sonuna geliyoruz ama şöyle şurada gönderdim bakalım ordularımı. Ee, video like atmayı unutmayın dostlar. Vallahi zorlu bir savaş. Zorlu bir savaş ama hiç altından kalkacağız. Altından kalkacağız.
Şu biraz ordu da basalım da. Ee, şu ordumuz da geliyor bu arada. otuz yedi binlik ordu da. Oğlum otuz yedi bin bir şey diyeyim mi? Şu kuzeye mi göndersek ki lan bu orduyu da? Ama yok ya. Bizim şu tarafa da ihtiyacımız var. Oğlum Irak bile bu kadar zorluyorsa biz İran içimizden geçer. Çok net diyorum. İran içimizden geçer. Bak ekonomimiz de zaten hemen hemen yakın. Ama nüfus konusunda falan yo yo. Bizim acilen nüfus olan bir toprağa ihtiyacımız var. Mesela aslında Mısır. Mısır'ın bir dakika bir nüfus haritasına bakmak istiyorum. Şuralardan çok güzel ordular çıkartabiliriz. Mısır işgali düşünülebilir aslında baktığın zaman bir milyon. Ya gerçi bunun ekonomisi de kaçtı ya savaştan önce acaba? yedi yüz binlerde falan da biz onda biraz zorlandık. Bilmiyorum. Hareket puanı mı keşke hepsini... Oha çok iyi lan. on yirmi dört bin şuraya kaydı. Evet. Oğlum bak şuradaki şeyi halletsek çok güzel olur. Şurada çünkü sağlam bir ordumuz var. Şuraya biraz göndermemiz lazım da. Ee, nasıl yapsak? Sen de git, sen de git bakalım. Ee, şöyle yapmamız lazım. Şu otuz yedi binlik ordu gelse şuradan tam gaz ya da şu otuz yedi binlik orduyu şuraya göndermek istiyorum. Sudan bölgesindeki bastığımız orduyu. Sen şurayı halledin artık ya. Bak şurada habire yağma yapıyorlar. Şurası değil mi? Yok burada, bak burada yapma, yağma yapmışlar. Kalleşler. Kalleşler dur. Aa bak şurada da bekle, şuradan da ilerliyorduk bak, ben şurayı unuttum. Buradan da aslında ilerleyebiliriz sağlam derece. Ama bir şey diyeyim mi? Buradan hala saldırıyor adam akıllı. Unuttular mı? Ne yaptılar acaba? Düşünmeye, unuttuklarını düşünmeye başlıyorum artık yavaş yavaş dostlar. Şuradan da sen ilerle bakalım bir. Ya bir şey yapabileceğinizden değil de bir. Anlasız getirin dostlar, dediğim gibi kapitüle etmeyi de amaçlıyorum bir yandan. Ne kadar kapitüle etmeye yakın olsak o kadar iyidir. Sen de şuraya saldır. Hareket puanım hala var aslında, ben birazcık ordu basmak istiyorum. Böyle dostlar bir saniye şuralardan da. Yani ne kadar fazla ordu tura atladım daha hareket puanım bitti. Evet, on iki binlik orduyu orada imha ettik dostlar. Evet, evet. Evet, şöyle devam edelim dostlar. İran şuradan hadi. İran. Şuraya da gönderdim ben orada değil mi? Oo, işte dokuz binlik o. Hallederiz, dur dur. Sakinliğimizi korumamız lazım bizim önce bir. Ee, sakinliğimizi korumamız lazım da benim ordum nerede lan? on sekiz binlik ordu tam burada. Benim çünkü sağlam bir ordum vardı. En son öyle hatırlıyordum. Bir anda o orduyu göremeyince dedim ulan yoksa imha mı etti? Bir dakika lan, şuradan niye bu kadar vurdu? He, nüfusu fazla, tamam. Şundan da ordu basabilirim. Vallahi dostlar zorlu bir savaş ama bence bu videoyu burada noktalamamın vakti geldi diye düşünüyorum. Bir sonraki bölüm umarım halledebiliriz. Vallahi bu bölümde de çok bir şey yapamadık gibi. Ama en azından şu Irak, Irak'ı da fethettikten sonra güzel bir nüfus elimize geçer diye tahmin ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.